Devletimiz doğru yapıyor. Eğer bu önlemleri almazsa yani hastalık çoğalır. Mutluyum yani. Evde canımız sıkılmıyor. Yani evde iş yapıyoruz genellikle. Yani tatilde çalıştığımız için normalde tatilde iş yapıyoruz.
Vallahi şimdi çok güzel yerinde yapıyor. Yalnız şimdi bu hastalığı dalga geçenler zaten diyorum onların yüzünden daha çok bulaştırıyorlar ama devlet bir şey söylemişse devlet diyorum insanlarını korumak için söylüyor zaten bunu. Riayet etmek lazım. Üç tane kızım var. Bir de hanım, bir de ben. Beş kişiyiz. Çok güzel geçiyor. Ben ekserisi bilgisayarla T R T'ye bakarım. Dünyanın hiçbir yerinde Türkiye Cumhuriyeti gibi insanlara bakan bir millet daha yok zaten. Her şey bedava. Bu Tayyip Erdoğan'dan Allah diyorum binlerce razı olsun. Türkiye'yi diyorum zaten ne bir insan yükselecekse Tayyip Erdoğan'ı, bu da Tayyip Erdoğan'dır.